Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Türk Roblox YouTuber'larının katman listesini yapacağız. Çok fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Burada Ben Fatik var. Ben Fatik gerçekten arkadaşlar kötü bir YouTuber. Kendisi doors içerikleri üretiyor. Durmadan doors içerikleri üretmeye devam ediyor. Zaten bütün doors videoları clickbait adamın yani. Adam sadece doors videosu atıyor arkadaşlar. Yani Doors'tan gına geldi bu adamdan. Yani Doors'u içine sıçtı yemin ederim. Zaten eskiden de FNF çekiyordu, FNAF çekiyordu arkadaşlar. Zaten o da full clickbait'ti. Yani çöp bir adam. Keşke olmasaydı. Bu da boktan bir YouTube. Bu ne ya? Ne boktan arkadaşlar yani boktan neyse. Bunu ne kadar kötü bir robot. Neyse yani. Umut Deren var arkadaşlar. Kesinlikle iyi bir YouTuber. Arkadaşlar 1000 aboneye sahip kendisi. Bütün içerikleri ve kapak fotoğrafları mükemmel. İçerikleri de mükemmel. Çok iyi bir YouTuber arkadaşlar kendisi. Ondan sonra Umut Oke var. Fena değil arkadaşlar. Kendisi yeni yeni başladı. 300 aboneye sahip. Güzel içerikleri var. Kapak fotoğrafları o kadar iyi olmasa da yine de iyi. Fena değil koydum. Yusuf Kolfa var. Yusuf Kolfa da efsane YouTuber'lardan bir tanesi. Çok güzel içerikleri var arkadaşlar. Kerem Bey'e bu kim lan bunu arkadaşlar yani köpek yani bilmiyorum ya kendisi mi işte. Tamam arkadaşlar. Tamam şaka tamam. Kerem de ortalama bir YouTuber. Yeni yeni başladı, 100 aboneye sahip. Kapak fotoğrafları iyi, içerikleri çok iyi. O zaman devam edelim. Ortalama bir kanaldır. Zehir. Zehir kesinlikle iyi bir kanal Zehir Bey. İçerikleri olsun, kapak fotoğrafları olsun mükemmel. Kendisi şu an 7000 8000 abone civarlarında en son. Öyle hatırlıyorum. Kendisi mükemmel bir YouTuber. O zaman iyi kategorisine koyuyorum Zehir'i. Burada sadece Arda var. Sadece Arda yine iyi bir YouTuber. Zehir ve Arda mobilden çekiyorlar. Mobil ikisi de. Zehir'in de zaten içerikleri güzel. Sadece mobil olduğu için birazcık da kalite düşüyor. Editleri de çok iyi. Bu üç kişinin. Arda'nın da editleri çok iyi ama mobil olduğu için işte yani birazcık şey oluyor. Çözünürlük düşüyor ama yine de olsun çok iyi videolar çekiyor kendileri. Ama sadece Arda. Arda bir puan kırıyorum biliyor musun? Neden mi? Doki Doki'yi sevmiyorsun.
Tamam. Gerek yok. Ondan sonra Frager var. Frager da kesinlikle oğlum fena değil git. Ya Frager da kesinlikle iyi bir YouTuber. Kendisi 1000 aboneye sahip. Mükemmel bir YouTuber. İçerikleri edit desen mükemmel. İçerikleri desen mükemmel. Yani kapak fotoğrafları desen mükemmel. Adam mükemmel. Yani, mükemmel. <laughs> Neyse. Bir alkış alalım. Sağ olun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ondan sonra King Koala var. King Koala da ortalama bir kanal. Kapak fotoğrafları çok güzel değil. İçerikleri birazcık Brookhaven çok sevilen ya da RP videoları sevdiğim tarz videolar değil. Ama yine de iyi. Senin de ortalama kısmına koyuyorum. 300 abone civarlarında kendisi. Bu arada arkadaşlar bize bir şey söyleyeceğim size. Açıklama kısmında bütün YouTuber arkadaşlarımın kanalları açıklama kısmında mevcut. Oraya da gidip onlara da abone olabilirsiniz. Videolarını izleyebilirsiniz. Destek çıkabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Devam edelim o zaman. Emre Reis var. Emre Reis 1000 aboneli bir kanal. Onu fena değile koyacağım. Çünkü tek sıkıntısı kapak fotoğrafları birazcık kötü. Ve Pet Simulator X gibi değişik oyunlar yerine daha popüler oyunlar oynarsa daha iyi olabilir. Sadece kapak fotoğrafı falan kötü. Onun dışında yine çok iyi bir YouTuber. Seni de çok seviyorum Emre abi. Burada Axolotl Chef var. Kendisi ortalama bir kanal. 600 aboneye sahip. İçerikleri desen mükemmel. Kapak fotoğrafları mükemmel. Editi de çok güzel. O yüzden ortalama bir kanal diyorum. Ondan sonra Berat GL var. Şunu şöyle şuraya koyayım da. <laughs> Kayıtta mıyız lan? Tamam. Evet, şimdi Berat GL ise arkadaşlar iyi bir kanal. İçerikleri, kapak fotoğrafları, editleri mükemmel. Kendisi 30.000 aboneye sahipti sanırım. Evet, sanırım yani. Ne bileyim oğlum ben. Yani öyle. Yani bu neymiş lan? Oo, ne kadar güzel. Oo. Mal mıyım lan? <laughs> Evet, neyse. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Sırada Quix var. Quix gerçekten çok iyi bir YouTuber. O yüzden iyi katmanına gidiyor. Şöyle aralarına koyayım. Tamam. Quix editleri, kapak fotoğrafları, video içerikleri olarak mükemmel bir kanal. Kendisi 5000 aboneye sahip. Hedefi 10.000 abone. İnşallah 10.000 abone de olursun Quix.
Ondan sonra at kafası var. At kafası uzun zamandır video atmıyor ama içerikleriyle güldüren bir adam. O yüzden efsaneye koyuyorum. Geldi Başkan o kadar iyi değil. O yüzden kötüyü koymak durumunda kaldım. Numaçer var. Numaçer egolu bilmiyorum işte yani. Çok sevmiyorum ben adamı. İçerikleri de zaten o kadar güzel değil. O yüzden ben fena değil'e koyacağım. Evet arkadaşlar, benim katman listem böyle. Sizin nasıl yorumlara yazabilirsiniz. Bütün YouTuber arkadaşlarımın kanallarını açıklama kısmında bırakıyorum. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.